Kolay gelsin. İnegöl Belediyesi Zabıta Müdürlüğümüzce iş yerinize bir denetim gerçekleştireceğiz. Kırmızı et ve beyaz etler ayrılmış. Genel olarak etlerimizin hepsinin üzeri streç kaplı. Olması gerektiği gibi. Soğuk hava deposu. Ürünler yerle temas etmiyor. Kancalarımız paslı değil. Doğrama tahtalarınız beyaz et için, burası kırmızı et için. Tamam, teşekkür ederiz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyat etiketlerin hepsi yazılmış durumda. Olması gerektiği gibi. Et ürünlerinin hepsi üzeri streç ile kaplanmış. Tamam, burası kırmızı et reyonu. Ayrılmış bir durumda camaken içerisinde. 1.6 artı 4 derece altında muhafaza edilmesi gerekiyor.
Burada bazı kancalarda küf görüyorum.
Uygun.
Bunun ya bakımını yapın ya yenisiyle değiştirin bunu mutlaka. Kapalı ürünlerin bir gramaj kontrolünü yapabilir miyiz? Kaç gram o köfte? Tamam, 500 gram uygun.
Dondurulmuş etleriniz burada. Tamam, genel olarak güzel. Çöp kovasında kapak yok. Ona bir kapak takalım. Biraz daha genel temizliğe dikkat etmeye özen gösterelim. Genel olarak güzel. Teşekkür ederim.